Bir videoda daha beraberiz. Bugün şimdi sizlere nasıl Mobizen'den video çekilir onu göstereceğim. Öncelikle Mobizen'i yüklüyorsunuz. Şimdi bakın, Mobizen yüklü. Videonun istediği bir şey var. Böyle ilk açılırken diyeceksiniz. Kesinlikle hayır demeyeceksiniz. Kesinlikle kurulum deyin ki zaten bir iki dakika içinde yükleniyor. Onu yükledikten sonra zaten buraya bir dakika. Göstereceğim şimdi. Buraya geldiğinizde zaten şu booster modu istemiyor kesinlikle. Hiç istemiyor. Direkt zaten bağlantı bekleniyor deyince mobil, ek- mobil ekran kaydedine basın. Oraya bastığınız anda şöyle zaten o açık olur. Ee, yanında şu çıkar ve hemen istediğiniz gibi video çekebilirsiniz. Buna basarsınız. Böyle şu anda bak şu üstte gördüğünüz kırmızı yer durdurma şeyi. Yani bitirme şeyi. Şu ortadaki durdurma şeyi. Bu da ekran fotosu alma şeyi. Orada başlatmayı bilirsiniz artık. Böyle çekeceksiniz videoyu ki şu kesinlikle çıkar. Çıkmazsa olmaz zaten, pardon. Şunu şuraya koyarız. İşte böyle. Sonra videoyu bitirmek istediğiniz zaman da şuraya basıp şu kırmızıya basıp bitirebilirsiniz. Ben de videoyu bitireyim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.